Yepyeni bir videoda herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir Lesley oynayayım dedim. Ee, tablo karşınızda. Adamlar beş tane büyücü aldı, zannettiler ki maçı bozabilecekler. Ama bilmiyorlar ki arkadaşlar mistik var.
Welcome to Mobile Legends!
Mistik olduğu için bozamıyorlar. Ben mistik olduğum için böyle kaldı. Geçenlerde hatırlarsanız yayında böyle bir maç yapmıştık.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ama karşı taraf bizdik.
Smash them!
Ben Gord'u almıştım, Cyclops vardı, Nana vardı falan.
All troops deployed!
Maç böyle yirmi yirmi beş dakika uzamıştı o yayın. Efsane bir şeydi yani.
Remember to tell my little brother.
Şimdi rakip aldı. Bakalım bunlarla oynayacağız. Bu arada işim sıkıntılı bu. Hani. Al bunlar bozmaz dedik. Ne diyor? Les sayesinde maç aldık.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Kim mistik? Lesley. <laughs> Aha adamlar iki kişi moruk, bunlar beni döver. Hani benim için gerçekten sorun. Çünkü büyücüler çok fazla vurabiliyor arkadaşlar.
Crawl, can't walk you down.
Yorarlar yani beni.
Dead because you are strong.
Ama tabii bizim Feni gelip gidip bunlara iki tane tek atmazsa.
Dead before they knew me.
Feni yapma oğlum, yapma böyle. Bak gitti or minyonlarımı aldı ya.
Shoot.
Ya Feni ya.
Shoot. Shoot. Come a little closer. Shoot.
Hiç uğraşma orada. Bak adamın pasifi var. Gel abi gel kasılalım gel. Abi Lesley oynamayı gerçekten çok seviyorum. Yani bıraksalar main yapacağım. Fatih bana diyordu ki hep oğlum bırak Clint'i Mlint'i Lesley main yap diyordu sen.
Enemy in range. And you are
Tabii Fatih'in böyle şeyleri vardı. <laughs> Yani Lesley main abi. Lesley aldığım bu sezonda maçları da kolay kolay kaybetmedim.
You won't even know.
Hani oyun hep uzuyor ama.
First blood!
Hep uzadığı için de adamları gidip gelip tekliyorduk.
Enemy has been slain!
Şimdi güzel bir kasılalım biz kendimize bir gelelim.
Enemy in range. And you are too.
Bunlar iki kişi beni öyle bir darlıyor ki.
Dead before they knew me. Shoot.
Beyler ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ay, çek lan birini. Çek lan birini büyücüler. Aha geldi bizimkiler. Vay senin atacağın bu W'nun içinden geçeyim. E, minyonum gitti. Minyonumu alıyorlar chat.
Remember to tell my little brother.
Bu arada size özel facecam'li video arkadaşlar.
It's dinner time.
Uzun zamandır facecam'li yayın yapmıyordum.
Enemy has been slain!
Şey, video atmıyordum. Dedim bir facecam'li video atayım.
One shot, one kill.
Ona ulti bozuldu lan. Ne oldu? Ultiye bastım, kapandı ulti.
Shoot, shoot.
Gün geçmiyor ki oyunda bir dandiklik olmasın.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Abi Mistik Efsane Ligi'nde şey yapmayacaksın.
Come a little closer.
Enemy has been slain!
One shot, One kill.
Lan öldürün lan şunu, öleceğim.
Double kill.
<laughs> Öldürün şunu. Ha. beş büyücüye karşı Lesley arkadaşlar.
An ally has been slain.
Bakalım kaç kill alacağız ya da kaç kere bizi öldürecekler, çünkü adamlar e, iyi vuruyor. Nereden biliyorum derseniz iki gün önce bir yayın açmıştım. O yayından biliyorum. Biz de beş büyücüydük. Adamlara var ya full böyle sürekli Athena, Matena, antik zırh şey işte e, parlak zırh, marlak zırh alıyorlardı ama yine de fayda etmiyordu abi.
You won't even know.
Gelip gidip adamlara çok sağlam hasar veriyorduk. Bak oradaki farmı da alamadım. Korkarım ha bunlardan. Biri gelip benimle oynasın.
Shoot. Crosshairs lock you down.
Hylos benimle oyna.
Death kisses you from the
Hylos toplan.
Request backup.
far.
Lan ulti geldi kafama.
Enemy in range, and you are too.
Çok kanser değiller mi ya?
Request backup.
Sizi var ya tek atacağım tek tek.
One shot, one kill.
Bak bak. Ah be. Bir tuttursan var ya şunları, tepe kilitlesen, ulti multi atsan.
Ally has slain the turtle.
Devam ederiz.
Shoot. You won't even know I've missed.
Gord'a bak. Gord'a bir de slow alır şimdi bu.
Come a little closer.
Oha! Alev atışlarını görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs>
Killing spree.
One shot, one kill.
Ulan şuna bir damage daha vursan öldüreceğiz adamı.
I'm neither the hungry wolf nor the
An enemy has been slain.
Güzel.
sacrificial lamb.
beş asistim var ha. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar.
Shoot. <laughs> Remember to tell my little brother it's dinner time.
Öldün. Ana ölmedi.
An ally has been
Bak böyle durumlarda önüne atacaksın o ikiyi biri. Zınk onun arasından hızlı bir şekilde kaçıyorsun zaten. Or oraya doğru kaç.
Request backup.
Atma adamı skill. Kaç kaç direkt topukla. Nana üç kilo. Ha nereye gitmişler? Mide. Ha, gerçi Gord orman dönüyor sanırsam. Ben de orman dönmüştüm.
Crosshairs lock you down.
Benden gördüler herhalde chat.
Retreat.
O yayını hatırlayanlar yorumlarda kendine belli etsin.
Kisses you on the.
Mega kill.
Efsane bir yayındı o ya.
You have slain an enemy.
Anlıyorum Çikilops ama biliyorsun ki ben kasıldım.
Triple kill.
Yapma böyle. Bak ilk kill'imizi aldık temiz.
Come a little closer.
Kesin dakika altıda sur gelir arkadaşlar.
Shoot.
Bekliyoruz. Son on dokuz saniye. Video sonlanmadan hemen bir like atalım arkadaşlar. <laughs>
You destroyed a turret.
Geleceğim de oraya doğru. Bir ufaktan tırsayırım.
Your team destroyed a turret.
Crosshairs lock you down.
Yes, this is me on the fire.
Ay.
One shot, one kill.
O kim? Direkt saniyesinde fiskeli ultili topuklama challenge.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Godlike.
<laughs> Serpil Athena ile başlamış. <laughs> Of of çok iyi ya. Ulan ya dejavu oldum resmen ya.
I'm a little range, and you are too.
Çok iyiydi. Ben de bir Athena mi alsam arkadaşlar, ne yapsak? Burada kimse yok. Burayı salmışlar abi.
Remember to tell my little brother it's dinner time.
Gel midi ittirelim. Ana.
Legendary.
Anam.
Enemy has been slain.
One shot, one kill.
Shut down.
Güzel tavşan oldu.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. You destroyed a turret.
Aa, dışık.
Killing spree.
<laughs> Alev atış atıyor bak bak. Şimdi paşa da gelirse var ya bizi yamultur kaç. Ya oğlum. Ne ayaksınız bak beş K kastım diyorum ya chat. Bunlar bana hiç inanmıyor ya.
Dead before they knew me. Shoot.
Şimdi bir de fırtına alırız abi mis. Şey fantom. Fışık şöyle kafasına.
Come a little closer.
Yan boş yandan biri geliyor olabilir. Gelmiyor, devam.
Shoot.
Beni bekle beni beni geliyorum.
Remember to tell my little brother.
C C çok pis vurdum ama C C hızlı kasılırsa tek alacak bana.
Shoot.
Ne yapayım ben, şey yapayım mı arkadaşlar?
Enemy has been slain.
Bir Athena bir parlak zırh yapayım mı?
Double kill.
<laughs> Efsane olmaz mı?
Dead before they knew me.
An ally has been slain.
One shot, one kill.
Aga be.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Minyonu keseyim de öyle vurayım bari.
Shoot.
Ana sur da vermiyorlar.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Bunlar tam çılgın çıktı beyler.
You destroyed a turret.
Aha geliyor geliyor geliyor. Çikilops geliyor. Aha tek yiyordum.
You won't even know.
Initiate retreat.
Kaçın lan. Ayıp değil mi?
Oo shit. Hemen base abi.
Crosshairs lock you down.
Bak bu kesin slow almış. Almamış mı? Allah Allah.
Death kisses you on the forehead.
Bir de slow alsa bizi yamultacak demek ki. Bir red alayım değil mi? Penny'e bak, on kill toplamışsın. En çok kim ölmüş? Cyclops. <laughs> Gittik geldik Cyclops'u kestik.
Enemy in range, and you are too. Shoot.
Hadi o beyler, biz yirmi beş dakika dayanmıştık bak beş büyücü yapınca.
Slain.
Yani ona göre oynayın.
Enemy has been slain.
Remember to tell my little brother it's dinner time.
Initiate retreat.
Aha Cecilion. Oğlum on bir seviye kasmışım lan.
Shoot.
You destroyed a turret.
Of. Yardı, kafası yarıldı. Komşular. Ohohoho. Shit. Dur pasif gelsin abi.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Lan ona vuramadım. Az yağlamadık.
Dead before they knew me.
Yarı can aldık, yarı can.
Ally has been slain.
Tamam, kaşındık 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 arkadaşlar.
Enemy has been slain.
Oh, asistler geliyor, asistler. Bak şimdi tak yapıyorum, alıyorum ben de. Kalmıyor tabii. Ne olurdu ben alsaydım?
You won't even know what I've missed.
Ha? Ne olurdu? Hepiniz feeder'sınız arkadaşlar. Ya beş büyücü alalım, basalım. Yeah yeah.
Enemy in range, and you are too.
Killing spree. An enemy has been slain.
Öyle efsane liglerinde yapmayacaksınız arkadaşlar bunu. Eğer yapacaksanız takımda epik olduğunu sorgulayacaksınız.
Come a little closer.
Takımda epik var mı? Yoksa gitti.
Request backup.
Ben burayı yarayım abi bir. Kilos gel lan, bir daha keseyim seni, gel.
Crosshair lock you down.
Vur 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 vur.
Death kisses you.
You destroyed a turret.
Kafasına bir tane. Kafasına bir tane daha.
Unstoppable.
Kafasına bir tane. Kafasına bir tane daha şöyle.
Enemy has been slain. Mega kill.
<laughs> Aa, bir tane şöyle. Bir tane böyle. Aha öldük mü? <laughs>
You destroyed a turret.
Bir ulti. Tamam, fazla gaza gelmeyelim.
One kill. Shoot.
Ulan ya.
Shoot.
Oy. Oy oynadı.
You down.
Kisses you on the
Abi full hasar çıkıp teklemem yok mu rakibi? Bırakın lan beni. Aa! Of. İyi kaçtım. Abi bitmeyen savaş çıktı mı? Bir tane tekleme build abi. Hiç savunma yok. Attack the Lord.
Attack the Lord.
Dead before they knew me.
Gel abi Lord'a gel.
Initiate retreat.
Alalım Lord'u. Oğlum bak beş büyücü var, ölmemişim. Sallan.
You won't even know I've missed.
Bebeğimsin. Attack the Lord.
Attack the Lord.
Bir Lord'u kaptırıp maçı uzatıp da sonra yenilmemiz yok mu?
Remember to tell my little brother. Dinner time.
Ya hak.
Ally has been
Ya hak.
double kill.
Aa! <laughs> Hak.
Triple kill.
Nerede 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 nerede? Manyağı mı getir? Alma geri çekil.
Initiate retreat.
Hak.
Double
Ya <laughs> abiciğim ya.
wiped out.
Ya öf. Ulan ya. Ne güzel oyunu bitirecektim ya. Manyak Penta Savage atacaktım. Free'di ya.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Gel abi Lord'u alalım.
Shoot!
Bu Lord'la da oyunu bitiririz.
Ally has
Team alt koridor. Nana A D kalsa belki biraz şans.
Only in range, and you will
Ya yemezse ne olur. <laughs> Ulan efsane maç ya gerçekten. Ay burnum akıyor. Hastayım arkadaşlar. Burnum akıyor.
Dead before they knew me. Shoot! Shoot!
Tamam ben burayı ittiriyorum.
Come a little closer.
Arkadaşlar siz istediğiniz yere ittirin.
Shoot!
M V P benim bak. M V P'yi salın babaanneye. Bir tane şöyle.
I'm neither the
Geliyor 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 geliyor. Bam. Geliyor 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 geliyor. Bam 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 bam. Çalmayın. Çalmayın. Aa! <laughs> Ya ama çaldılar. Ya ama çaldılar.
victory!
Arkadaşlar ne bir manyak atabildik ne bir savage atabildik. Ya üçte üçün üstüne çıkamadık ya. Bu da size bir ders olsun rakip. Bu da size bir ders olsun. Güzel maçtı. Eğlendim. Gerçekten eğlendim. Kaç K hasar vurmuşum? altmış altı K hasar. İyi, fenayım he. Ben ne dedim size? Lesley aldığım çoğu maçı kazanıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın chat. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın.